Çekil lan! Geri zekalı ya. Göz göre göre geliyor. Tamam, ben sana sıkıntı çıkartırım şimdi. Lan o motor benim. Zırtapoz. Düştüğünü gördün mü?
Gördüm, kaydı var.
Hayda. Öldü mü lan kadın? Hareket etmiyor. Öldü galiba. Kaç lan kaç. Ödümü kopardım be. Hayvan geldi ödümü kopardı. Çocuk da <laughs> abi gaz ver diyor. <laughs> O değil, şu anda radyo son ses açık kulağımda. Yayına vermediğim için siz duyamazsınız. Tam moda girmişim, köpek önüme zıpladı. <laughs> Ödüm tırstı be. Az kalsın frene abanacaktım yani. Yerler de ıslak. <laughs> Çekil lan! Geri zekalı ya. Göz göre göre geliyor. Manyak mıdır nedir? Yokuş da çıkıyoruz. Vites düşürmek istemedim. Neyse, sakin. Çakal. Çakallık değil aslında bu. Görmedi bizi. Görseydi neden yapsın yani?
<laughs> Ne oldu, kaza mı var? Küçük bir kaza ya. Sadece plakalık çıkmış. Geçmiş olsun. Sıkıntı yok. Ama ben sana sıkıntı çıkartırım şimdi. Ben sinyalsiz dönüyor muyum? Kapalı mı lan? Aa, kapalı. Neyse, zam gelecek herhalde. Ötekine gideriz biz de. Bak yol veriyor mu ya? Oo, kuyruğa bak, hayatta girmem ben oraya. Hayatta girmem. Zam gelecek herhalde benzine. Diğer benzinlik de ondan kapatmış girişi. Anlaşıldı. <laughs> Yarın sabahtan alırız kimsecikler yokken. CNR plaka mı o? Lan o motor benim. <laughs> Vallahi CNR.
Bekle bekle. Allah'tan gördüm kapıyı açmaya çalıştığını. Ne yapıyorsun? Oradan dönüş yok oraya. Üçüncü viteste frene bastım ya. Ha, kıl kuyruk var orada bir tane. Zırtapoz. Kılçık. Yırtık pantolon. <laughs> O neydi lan? Dur. Bu düştü galiba.
Allah kapağının içine düştü. Yemin ederim.
Ciddi misin?
Yemin ederim.
Düştüğünü gördün mü?
Gördüm, kaydı var.
Hayda. Neyse, yapacak bir şey yok. Gidelim. Tüh ya. Neyse, yapacak bir şey yok artık. ND filtremiz düştü. Daha yeni gelmişti ya yurt dışından. Tüh, üzüldüm bak şimdi. Neyse ya, canımız sağ olsun. <laughs> Yapacak bir şey yok. 16 numara mıydı acaba? 16 numaralı mercekti galiba, evet. 8 kaldı, 32 kaldı. Onları yapıştırmak lazım kameraya artık. Ne oluyor ya? Niye durdu bu yokuşta? Bozuldu galiba araba. Öldü mü lan kadın? Hareket etmiyor. Öldü galiba. Neyse.
<laughs> Beğenmedi o tarafı. Ne yapıyorsun sen? Yüreğimi indirdin ya. Öyle dönüş mü var birden? Dönecek sandım. Bak ya. İki etti bu, iki. Yılbaşı telaşı var galiba insanlarda. <laughs> Herkes bir acele iş peşinde. Eyvah eyvah, çok kötü. Neyse dur, şurada camlar var. Daha yeni olmuş. İnşallah yaşıyordur ya.
Şöyle kenara çek de şimdi millete patlatmasınlar.
Aa, orada benzin var, oradan geçmeyelim. Neyse dur biz gidelim. Çocuk topallıyor ya. Kaçıyorum ben. Ambulans gelmiş, yapabileceğimiz bir şey yok. Allah yardımcıları olsun. Umarım sağlık durumları iyidir. Trafik kontrol sandım ya, ondan yavaşladım.
Çok kötü kaza olmuştu.
Evet. Yaklaşınca fark ettim ben.
Bence adam araç sıkıştı.
Olabilir. Ya da hızlıydı, virajı alamadı filan. Gerçi orada viraj yoktu ama. Ya da şey oldu, benzinlikten çıktı, o arada ona yapıştırdı, sürükledi.
Arabaya çarptılar.
Tahliye yoldan çıktı, o da olabilir. Neyse Allah yardımcıları olsun. Antalya 297, İzmir 330. Oğlum Antalya daha yakınmış. Antalya'ya gidelim biz ya. Melih. <laughs> Bacak bacak üstüne atmış galiba. Eğer o mont değilse ayağıysa. Evet ayağıymış, gösterdi şimdi. <laughs>
Hadi Maviş. Gidelim. Motokeyf, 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 motokeyf. Hadi bakalım ver gazı yakalım, sağa sola girip birden kaçalım. Ha siktir.
Aşırı sağ çek.
Hadi eyvallah. Hadi bakalım ver gazı yakalım, sağa sola girip birden kaçalım. Mavişle yollarda destan yazalım. Umrumda değil ulan karı kız, tek düşüncem hız. Bunu unutma, motokeyf.